Siz eğer gram altın tarafına yatırım yapıyorsanız ki bence kıymetli madenler hikayesi devam edecek. Hem gümüşte hem altında yukarı yönlü eğilimin korunacağını ama ben altın ağırlıklı devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kendinizi aslında dövize karşı da koruyorsunuz. Gram altın döviz türevli bir enstrüman. Yani döviz yukarıya gittikçe orada da bir eğilim oluşacaktır. O yüzden ben aslında hala dolar ya da euro tarafında pozisyon almaktansa ihtiyaç yoksa kıymetli madenler ve faiz ağırlıklı bir daha defansif portföyü önerebilirim. Tabii ki işim ve doğam dolayısıyla ben hisse senetlerine biraz daha eğilimli bir kişiyim. Bu seviyelerden güçlü şirketlerde, yani Türkiye'nin özellikle ilk 30, ilk 100 şirketi içerisinde portföyün %20'lik bir civarda çok defansif olarak koyulabilir. Benim için optimum portföy %50 oranında hisse senedi, %30 faiz enstrümanları yani mevduat ya da para piyasası fonları, %20 de kıymetli madenler olarak kalmalı ama bence bir bacak mutlaka ve mutlaka altın, özellikle de gram altın tarafında bu düşüşlerde oluşmalı. Çünkü altın evet bir miktar bir kar realizasyonu yapıyor ama bu yükseliş hareketini engelleyen bir durum değil. Hatta sağlıklı bir yükseliş öncesinde dinlendiğini söyleyebilirim.